Bediüzzaman mesela esirler öldürülüyor. Şimdi IŞİD öldürüyor değil mi esirleri? Bütün mezhepler ittifakla kabul etmişlerdir. Bediüzzaman hangi ayeti delil getiriyor biliyor musunuz? Enfal 12. ayeti açın. Diyor ki اِذْ يُوحِ رَبُّكَ اِلَى الْمَلَائِكَ. Rabbim meleklere o vakit vahyediyordu. Ne diyordu? Enni ma'akum, ben sizinle beraberim. Fesebbitullezine amenu, müminleri sabit kılın. Yani kalplerine bir rahatlık verin. Şey yapmasınlar, sebat etsinler, dayanıklı olsunlar. Seulqi fi kulubillezine keferur rube, şu kafirlerin kalbine korku salacağım diyor. Fadribu fevkal anak, bunların boyunlarına vurun. Kim vuracak? Melekler. Vadribu kulle benen, her parmak uçlarına da vurun. Tabi meleklerin vurması boyunlarını koparmak mı? Sadece şey işte bir psikolojik rahatsızlık ya da artık nasıl ne hissediyorlarsa. Şimdi burada diyor ki fadribu fevkal anak. Sadece o iki kelimeyi alıyor Bediüzzaman. Esirlerin öldürülmesinin delili yapıyor. Bakın bugün ikide bir işte IŞİD öldürüyor, millet şey yapıyor. İslam'da bu yok. Elbette yok. O zaman bütün açıklığıyla meseleyi ortaya koysana kardeşim. O IŞİD'deki orada öldüren insanlar, onlar için İslam bu. Böyle öğretilmiş. Burada varsa bunun Kur'an ve sünnete muhalif olmasına ihtimal bile vermezler.